Herkese merhabalar. Dilan Hanım'a göz kapağı, elastikiyet kaybından dolayı göz kapağı işlemi yapıyoruz. Atışları yakından görmeniz açısından bakın hemen toparlanma başlar deride. Neden bu bölgeden başladık derseniz, çünkü e, elastikiyet kaybı burada başlıyor. Toplanma, et toparlanması, deri toparlanması nerede başlıyorsa o bölgeden yukarı doğru, yani taşımak istediğiniz bölgeye doğru çalışırız. Daha aşağısına çalışma doğru bir hareket olmaz.
Dilan Hanım, bir acı bir şey hissediyor musunuz?
Çok hafif, normal. Anestezisiz zaten hiçbir şekilde işlem yapmıyoruz.
Göz kapağında görülen şu anki o kızarıklığın nedeni anesteziye karşı biraz duyarlı olmasından kaynaklı cildin. Göz dibine e, yaklaşmıyoruz. Şu bölgeye fazla yaklaşmadan işlem yapıyoruz. Şöyle yakın çekim yapalım daha da fazla. E, noktaların aralarını bir tane daha e, oluşmayacak, yara oluşmayacak şekilde yapıyoruz. Ve anlık e, Arc Lifting X cihazımızda tuşa basılı tuttuğumuz için şöyle göstereyim.
Hareket yapmayın sen. Tamam.
Veronika Hanım'ın eli tuşa basılı. Tuşa basılı tutuyoruz. Sadece hafif hamlelerle kaldırıp indirdiğimizde atışı yapmaktadır zaten. Biliyorsunuz cilde yaklaştığı anda atış yapar cihazımız. Bu işlem fibroblast işlemidir. Bazı uzman arkadaşlarımız soruyor. E, elastikiyet kayıplarında, derin travmatik durumlarda fibroblastla cildin lifting etkisi yaparak gerdirilmesini sağlıyoruz. Burada onarıcı etki değil, düzeltici etki söz konusudur. Cildin şeklini düzeltmek için yaptığımız bir işlemdir. Genelde göz kapağında üç seans yapıldığında üç iki ila üç yıla kadar etkisi vardır. Bu e, süreyi kısaltan durumlar genelde sigara, alkol, uyku problemi, uyku düzensizliği gibi durumlardır. Normal, sağlıklı yaşayan bir birey için üç yıla kadar etkisi görülebilmektedir.
Dilan Hanım uyumak çok seviyor. Ben düşünüyorum altı yıl götürüyor.
<laughs> Dilan Hanım çok uyuyormuş. O yüzden
<laughs>
Bakın dokunmasıyla beraber derideki ani toparlanma bir anda oluşuyor.
Geçmiyor. Aa, tuş kalıyor. Tamam, evet unuttum. Şimdi soğuk uygulama biraz yapacağız. Hafif çizgiler var.
Göz kenarındaki çizgilere soğuk atışlar yaparak, püskürtmeli soğuk atışlar yaparak oradaki cilt onarımını sağlamaya çalışıyoruz.
Soğukla yapılan uygulamada hissedilen acı daha düşük.
Sıcak daha agresif bir işlemdir çünkü.
Evet.
Fibroblast işlemi daha agresiftir. Evet. İşte orijinal bir ark sistem diye bahsettiğimiz soğuk plazma atışı.
Bu arada bir plazma pen olmadığını da vurgulayalım. Çünkü Soner Bey, e, Türkiye genelinde bize ulaşan uzmanlar, e, büyük bir kısmı aynı zamanda plazma pen mağduru olan insanlar.
Maalesef plazma konusunda e, aşırı bir yanlış bilgi piyasada dolaşıyor. Plazma enerjidir. Plazma Pen bir marka ismidir. Plazmanın o bildiğimiz işlemler şu gördüğünüz fibroblast işlemidir.
Fazla açıklanabilir mi?
Ki bunu da profesyonel manada yapabilen çok az cihaz vardır. Şu göz kapağındaki hasarın iyileşme zamanı bizim cihazlarımızda bir hafta ile on gün ile sınırlıyken bahsedilen o eski o e, basit cihazlarda bu süre bir ayı bulur. Çünkü orijinal plazma teknolojisini kullanan cihaz ciltte çok çabuk iyileşme sağlar.
Ve cildin kendini yenilemesi çok kolaydır. Öyle on beş gün bir ayda düzelen bir cilt asla gerçek plazma enerjisiyle yapılan bir işlem değildir. Cihazımızda iki ayrı mod bulunmaktadır. Birincisi bu fibroblast işlemi, sıcak plazma dediğimiz kabaca. Diğeri cold plazma dediğimiz, bütün dünyanın soğuk plazma diye bildiği, Türkiye'de ARC sistem adıyla tanınan püskürtme iyonize plazma atışlarıdır. İkisinde de plazma enerjisi kullanılır. Yazılımla frekans ayarları değiştirilerek iki ayrı modda işlem yapılmasına neden olur. Biraz önce gördüğünüz gibi hem nokta nokta yanık işlemleri yani fibroblast yapabilir. Bir tuşa bastığınızda da özellikle şu göz etrafındaki çizgilerin yok olmasını sağlayan leke, kırışık, çatlak, skar izi gibi durumlarda müdahale edebildiğimiz soğuk atışlar, yani cold plazma arc sistem atışları olur. Şu an yine tekrar cihazın modunu değiştirip fibroblast'a geçtik. Tek tuşla ikinci bir cihaza geçiş sağlıyorsunuz. Bu anlamda alanında tek olan bir cihazdan bahsediyoruz.
Sıkıntı yok.
Acıyor mu?
Yok, çok hafif.
Dilan Hanım Marmara Bölge Sorumlumuz, NİKARİCH firması Marmara Bölge Sorumlusu. Kendisi uzun zamandır işlem yapılmayı bekliyor. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı bir türlü yapamadık. Hazır İstanbul'a gelmişken onu da aradan çıkarmak istedik.
Evet, beni aradan çıkarılabilecek bir şey haline getirdi Somer Bey.
E, malum e, siparişlere, eğitimlere yetişmeye çalışıyoruz.
Yoğunluğumuz var.
E, cihazlarımıza yoğun bir ilgi var. Maalesef döviz kurundaki e, değişikliklerden sonra her ne kadar insanlar bundan etkilenmiş olsa da e, çok ciddi takip altındayız. Cihazlarımız büyük beğeni topluyor. E, cihazı kullanan Türkiye genelindeki bütün uzmanlarımız gayet memnun. Çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla referans olabiliyorlar bize. Ama işte tek problemimiz maalesef ekonomik sorunlar. Birçok cihazımızı isteyen, sürekli bizi arayan, fiyat değişti mi diye soran uzmanlarımız var. Biz de elimizden geldiği kadar kampanyalarla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu arada acıdan çok kaşıntı var.
O küçük küçük kaşıntılar normaldir.
Acı, <laughs> acı yok ama kaşınası bir kaşıntı geliyor.
Küçük küçük kaşıntılar olur, evet. Videoyu lütfen uzmanlarımız ve merak edenler yakından incelesin. Özellikle göz kapağı işlemleri neredeyse yaptığımız işlemler arasında en fazla riski olan işlemdir.
Özellikle bu işlemde hata yapmamaları için e, arka arkaya videolar koyuyoruz. Tanıtım videoları hazırlıyoruz. İşte şimdi bildiğiniz ARC SİSTEM dediğimiz soğuk plazma atışları. Burada
Sıcak ve soğuk uygulama üstüne yapmıyoruz.
asla üst üste e, fibroblast çalışan yerin üstüne soğuk plazma yapmayız.
Ayrı uygulama yapıyoruz.
Bakın başka diğer çizgi olan bölgelerde çalışıyoruz. Şurada dikkat etmenizi istediğim şey, bakın soğuk plazma atışlarında hemen ciltte bir tahriş işlenme olur. Orada bir deforme söz konusu olur ve bu e, cildin hemen e, orayla orada bir travma algılayıp orayla savaşmasına neden olur.
Kaç.